Yıl bin dokuz yüz doksan. Hakan arkadaşımla Antalya'ya gittik. Cebimizde bayağı bir para vardı. yirmi gün tatil yaptık. Ye, iç, gez. Ömrümde hayatımda öyle bir tatil yapmadım ben. Beraber yedik, içtik, gezdik. Doğru mu Hakan?
Doğrudur.
Neyse cebimizde bir miktar para kalmıştı. Tam Konyaaltı'nın tepesinde aşağı inerken üç kişi bul karayı al parayı oynuyorlar. Hakan'la vardık oraya. Cebimizde de yirmi lira falan para var. Hakan dedi bundan oynayalım. Oynayalım, oynayalım. Başında adamlar var. üç kişi basıyor alıyor. Basıyor alıyor. Başında sekiz on kişi var. Neyse biz de bastık parayı. Bizimki boş çıkıyor. Kara yok bizde, boş. Biz biraz para kazanmaya başladık. Ondan sonrası devamlı Hakan'dan dinleyelim.
Ondan sonra adam bize üttürmeye başladı. Sen sürekli kağıda bir iz bıraktın. Al bakalım, al bakalım. Cepleri doldurdun. Ben de cepler doldurdu. Ondan sonra sen dedik oynamayacağız. Tamam abi biz oynamıyoruz yeter. Yok öyle dedi. Ya sizinki bitecek ya bizimki bitecek dedi. <laughs> Ondan sonra adam kağıtları bir değiştirdi. Ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım. Ne sende kaldı ne bende, sıfırı tükettik.
Sıfırı tükettik. Ondan sonra dedik abi biz ne yaptınız bizi? Bu işler böyle dediler. Biz dedik bakalım biraz gidelim.
Naim Süleymanoğlu Parkı'nı doğru yürüdük.
Doğru mu? Evet.
Bir baktık orada paraları belişiyorlar, bizim paraları. <laughs> Biz de ne yaptık? Çantalarımıza vurduk. Doğru otogara.
Çalışmaya.
Otogara geldik. Ondan sonra cepte para yok.
Paramız yok, kalmadı.
Nasıl gideriz, nasıl gideriz? Sen dedin polis noktasına gidelim. Polislere rica edelim.
Bizi göndersinler.
Bizi göndersinler. İkimiz beraber gitmeyelim ama. Önce birimiz sonra. Sen önce gittin. Ben orada biraz daha oturdum. Ondan sonra sen gittikten sonra ben içen bir tane daha geldi. O çocuk da ya dedi böyle böyle ben parasız kaldım. Neyse o çocuğu gönderdiler, ben geldim. Polis ne bulan dedi bugün dedi bütün parası biten şey biten bize mi geliyor ne bu? Beni de Bursa Uludağ firmasına bindirdi. Bundan dedi para alma. Ben de Sinal'in çalıştığı yere, çadırcılara gece saat üçte oraya indim.
Bir dinleme tesisine indin.
Aynen.
Orada kaldık. Orada çalışmaya devam ettik. Bu da böyle bir anımızdı.
Bu da böyle bir anımızdı yani.